Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İşlerimizi rast götürsün Mevlam, sağlığımızı, saatimizi elimizden almasın dostlar. Arkadaşlar şöyle güzel bir renk tonu var elimde. İplerimin arasında bir bu kadarcık kalmış. Hatta bakın birazcık dağınık gibi duruyor ama ben içinden ucunu buldum. Şöyle güzelce çektim, çekiştirdim. Fazla örselemeden hemen sizinle e, güzel bir model anlatmak istiyorum size dostlarım. Çok çok güzel bir ip, koton bir ip. E, kamerada göründüğünden farklı aslında elimde duran renk. İpimi şöyle kenara koyacağım. Ve üç numara tığımla sizlere güzel bir üçgen şal modeli anlatacağım arkadaşlar. Yapımı o kadar kolay diyeceğim ki gerçekten çok çok kolay bir model. Yaptığım zaman sizler de hemen anlayacaksınız. Ee, modelime başlamadan önce arkadaşlar kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olun şıkkını tıklayıp tıkladıktan sonra önünüze çıkacak zil simgesini de aktif hale getirirseniz videolarımdan sizler de haberdar olacaksınızdır diyorum. Emeğe saygı adına sizlerden bunu bekliyorum arkadaşlar. Bizler emek veriyorsak sizler de emeğimizin karşılığı olarak bizlere abone olursanız çok çok sevinirim. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun diyorum. Haydi modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu ilk zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Hemen şu çektiğim zincirin arasına batıp buraya şu şekilde küçücük bir yuvacık yuvacık oluşturdum. <laughs> Şunu da şöyle kaybedelim. bir, iki, üç zincirle yukarı çıktım. Tığımı doluyorum. Yuvacığımın içine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şu şekilde arkadaşlar. Daha doğrusu bunu üç zincir değil de arkadaşlar, kenarları kasmasın. Bu modelimizde biraz öyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü modelimizin içinde fıstık ve örümceklerden oluşan örgü tekniklerimiz var. Ee, ve bu şalımızı yaparken kenarları belki kasabilir. Biz şimdi üç zincir değil de bunu dört zincir çekelim. Tığımızı dolayalım ve trabzanlarımızı yapacağımız bu kenar trabzanlarımızı üçlü trabzan yapalım. Bakın bir, iki, üç de çekelim arkadaşlar. Araya iki zincir, tığımı doluyorum. Aynı halkacığın içine batıp bir üçlü trabzan daha yaptım. Hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan. Bakın bu yaptığımız şu işlemleri üçlü trabzandan yapalım arkadaşlar. Şalımızın kenarı kasmasın. Araya bir, iki, üç zincir çekip tığımı doluyorum. Tekrar halkamın içine batıp bir, İki tane üçlü trabzan yaptım. Araya iki zincir, tığımı doluyorum. Diğer tarafa da geçip aynen buraya da iki tane üçlü trabzan yaptım. Şurası şalımın sağ kenarı, şurası da sol kenarı olacak arkadaşlar. Şu ortadan da modelimizi ilerletip gideceğiz inşallah. Şimdi burada bir, iki, ay çok pardon. Şimdi burada bir zincir çekip dönüyorum şuraya arkadaşlar. Şu şekilde e, sık iğneyle bağlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Batıyorum buradaki kısma. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Bir tane de zincirden trabzanım var. İkisi yan yana gelince iki tane oldu. Bakın araya iki zincir ve hemen tekrar bir trabzan, yanına bir tane daha trabzan yaparak ikinci trabzanımı da yapmış oldum. Şuradan ipimden birazcık açayım. Kenarlara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve yanına küçük bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Örümceğimizi büyük yapmıyoruz. Bakın. Küçük bir örümcek yaptım. Sıkıştırdım, tığımı doluyorum. Şuradaki kısma giriyorum. Buraya ipinizin ince veya kalınlığına göre fıstık dolgusunu yapın arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört dolgu benim için yeterli. Çünkü elimdeki ip koton bir ip ve gayet de dolgun durdu fıstığım. dört dolgulu fıstığımı yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı noktaya bir fıstık daha yapacağım. iki, üç, dört. Şu şekilde kapattım. bir, iki zincir çektim. Üçüncü fıstığımı da yapacağım. Buraya üç tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Angora iple yapıyorsanız beş dolgu yapmanız yeterli olacaktır. Veya altı dolgu yapın. Biraz tok dursun fıstıklarımız. Bakın üç fıstığımı yaptım. Sıkıştırıyorum. Buraya da bir tane örümcek yaparak buradan ayrılıyorum. Tığımı dolayıp geçiyorum buraya. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Araya iki zincir, tekrar bir üçlü trabzan daha. Ve yanına bir tane daha. Bir zincir çekip dönüp buraya batıp şu şekilde sık iğneyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı doladım. Geçtim buraya.
Araya iki zincir geçiyorum. Bu yan tarafa da iki tane daha trabzanımı yaptım. Bakın modelimizin şimdiki hali bu. Şimdi şurada ipimizden birazcık daha, ipimize çok narin davranıyorum. Aman aman diyorum. Beni sakın <laughs> mahcup etme çünkü içinden biraz zor geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Kenarımızı yaptıktan sonra şimdi burada bir zincir çekip gene örümcek yapacağım ama üst üste iki tane örümcek yapacağım ve küçük örümcekler yapacağım. Bakın bir örümceğimi yaptım. İkincisini de hemen üzerine yapıyorum. Bakın hiç arada zincir çekmeden ikinci örümceğimi de üzerine yaptım. Ve burada ne yapıyorum? Tığımı doluyorum arkadaşlar. Şuradaki kısım var ya, buraya giriyorum. beş tane trabzan yapacağım buraya. Buranın trabzanlarını ikili yapıyoruz. üç oldu. dört, beş. Araya bir zincir, tığımı doluyorum, geçiyorum şu yandaki göze. Aynı yere beş trabzan da buraya yapacağım. iki, üç, dört, beş. Zincir çekiyorum, bir tane örümcek yapıyorum. Hemen üzerine bir tane daha örümcek. Örümceklerimizi sürekli söylüyorum ama hatırlatmak iyidir arkadaşlar. Küçük örümcek yapıyoruz. Çok uzun yapmıyoruz. Gelelim kenara. Ve kenarda da tekrar hatırlatacağım. Trabzanlarımız üçlü olsun. Kenarı kasmasın yapacağımız şalın. Bakın çok çok güzel durdu elimdeki iple. Böyle kadifemsi bir dokusu var ipimin. Burayı yaptık, geldik burayı da yaptık. Haydi dönelim. Bir zincir çekip dönüyorum. Sık iğneyle sabitleyip bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Köşemi yapıyorum. Arada iki zincir geçiyorum. Bu tarafı yapıyorum. Evet arkadaşlar. Aslında modelimiz çıktı. Modelimiz bu. Bakın bir sıra fıstık, bir sıra trabzanla modelimizi tamamladık aslında. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Ne yapıyorum? Bir zincir çekiyorum. Bir tane küçük fıstık yapıyor, şey, örümcek yapıyorum. Zincirim söküldü. Bir tane küçük örümceğimizi yapalım.
Tığımızı doluyoruz arkadaşlar. Şurada iki örümceğin arası olan şu kısım var ya, bakın. Şu kısım, oraya gireceğiz. Şuradaki yaptığımız üç tane yan yana fıstığı buraya yapacağız. Bakın ipimi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört dolgu benim için yeterliydi. Kapattım. Araya iki zincir. Aynı noktaya ikinci fıstığım. bir, iki, üç, dört. Çok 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 çabuk ilerleyen bir model. iki zincir. Son fıstığımı da yapacağım buraya. bir, iki, üç, dört. Sizler fıstık sayı, dolgu sayısını ipinize göre ayarlayın dostlarım. Şimdi burayı yaptıktan sonra bir zincirle sıkıştıralım. Bir tane küçücük örümceğimizden yapalım. Örümceklerimiz hep küçücük küçücük olacak arkadaşlar. Örümceğimizi yaptık. Geliyoruz, bakın tığımın üzeri boş. Şu arada bir zincirli kısmımız vardı. Buraya bunu sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekip bir tane küçük örümcek yapıyorum. Tığımı doluyorum, geliyorum şuraya tekrar aynen fıstığımı yapacağım. bir, iki, üç, dört. Hop, kapattım. Araya iki zincir. Diğer fıstığımı da yapayım. iki, üç, dört. Gerek çeyizlik bir şal olabilir, gerek günlük e, kullanabileceğiniz bir şal, şal olabilir. Hediye yapıp götürebileceğiniz bir örnek şey şal olabilir arkadaşlar. Tamamen sizlerin tercihine kalmış güzel, çabuk ilerleyen bir şal modeli. Sıkıştırdım bakın. Bir zincir çekip sıkıştırdım. Bir küçük örümcekle bu sıramızı da bitiriyoruz. Ve geldik kenara. Kenarın üçlü trabzanını yapıyorum. Araya iki zincir. Diğer üçlü trabzanı da yapıyorum. Bu kenarları ben mesela trabzanla yaptım ya arkadaşlar. Sizler kenarlarını, şu kenar kısımlarından bahsediyorum. Dilerseniz fıstık dolgusuyla da yapabilirsiniz. Ben şimdi e, trabzanla yaptım. Bakın modelimiz bu şekilde. Hemen dönelim. Bir zincir çekip döndük. Şuraya sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Kenara yapalım. Araya iki zincir. Hemen diğer iki tane trabzanımızı da yapalım. Bakın ipimizden birazcık da nazlı ipimizden. Aman kızım, canım kızım diyorum ipime. Benim beni burada mahcup etme. Evet. İki tane trabzanımızı yaptık. Hemen bir zincirle sıkıştıralım. Bir tane örümceğimizi çek yapalım.
Bir tane daha yapalım tepesine. Tığımızı doluyoruz arkadaşlar. Geliyoruz şu kısma. beş tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Araya bir zincir. Geçelim yan tarafa. Yan tarafında beş trabzanlı yapalım. Buraların trabzanlarını iki, ikide çekiyoruz arkadaşlar. Bu dolguların trabzanlarını ikide çekiyoruz. Şu kenar trabzanlarını üçte çekiyoruz. Bakın ikisini yaptıktan sonra buradan önce iki tane e, örümcek, iki tane küçük örümcekle geçmiştik buraya. Burayı bitirdikten sonra tekrar iki tane önce bir zincir çekelim. Sonra bir küçük örümcek, yanına hemen üzerine bir tane daha örümceğimizi yaptık. Tığımızı dolayalım, geçelim karşı kısma. Buraya da beş tane trabzanımızı yapalım. üç, dört, beş. Araya bir zincir. Geçelim yan tarafa. beş trabzan da buraya yapalım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir sıra fıstıklı kısmı, diğer sırada da üzerine e, bu trabzanlardan taç gibi böyle trabzanları üzerine kondurarak gidiyoruz. Bakın trabzanları bitirdim. Bir zincir çektim. Hemen iki tane minicik örümceklerimi yapıyorum. Hop geçtim karşıya. Kenarına geldik. Buranın kenarında yapalım. Arada iki zincir. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım örgümüz ne alemde. Alem alem güzel alem, gerçekten çok çok güzel durdu. İpim çok parlıyor. Şöyle size tekrar elime alıp şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoş oldu. Ben birkaç sıra daha yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar basit. Daha fazla ilerlesem de aynılarını yapacağım için bu kadarının yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve ee, daha fazla yapmak istemedim. Videomu da çok uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. İki sıradan oluşuyor dediğim gibi, bir sıra fıstık, diğer sırada trabzanlarını yaparak ilerleyeceğiz. Önemli olan dediğim gibi şu kenarlarını kasmadan yapmak. Olur ya, hani ben yaptım ama ne kadar da uğraştıysam e, şalımın kenarı kastı diyorsanız arkadaşlar, yapacağınız tek şey var. Şu kenar kısmını şu şekilde parmaklarınızın arasında gerdirerek, bakın şu şekilde e, uzatarak açarak şu kısmını ütü yapmak arkadaşlar.
Bu şekilde gerdirin, ütüsünü yapın. E, şalınız çok çok güzel olacaktır. Bakın zaten şu şekilde kullanılacak e, ütü yapacağınız zaman da birazcık da böyle açarak ütüleyin ki tamamen güzelliği ortaya çıksın şalınızın. Kenarlarına ne yapabilirsiniz? Kenarlarına saçak yapabilirsiniz. Veya daha önce videolarımda anlattığım e, şal kenarları var arkadaşlar. Fıstıklısı var, dolgulu, e, trabzanlı dolgular yaptım. Örümcekli kenarlar yaptım. Onlardan bir şeylerden uygulayabilerek, uygulayarak kenarlarına güzel oyalar yapabilirsiniz. Şalımız bu şekilde. Bakın burası arka yüzü, burası ön yüzü. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum dostlarım. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sevgiyle, selametle kalın. Hoşça kalın.